Yani deprem hayatımızı komple değiştirdi aslında. İşte ben Maraş'ta işte üç çocuğumla, işte eşimle beraber kalıyordum. İşte depremde işte eşim ve iki tane oğlum vefat etti. İşte bir kızımla biz kaldık sadece. Dolayısıyla hayat tepetaklak alt üst oldu. Yani her şeye sıfırdan başlamak zorunda kaldık. Ankara'ya geldik.
Şimdi alışık olmadığımız bir düzene geçtik. Çocuklar annelerini kaybettiler. Psikolojikmen çöktüler. Yani zor toparladım onları. Ben de keza öyle. Bir süre aldı yani. Bu kendimize gelene kadar bayağı şey geçti. Zaman aldı, öyle diyeyim.
Deprem aslında bir dönüm noktası gibi bir şey olmuştu. Hayatta her şeyin aslında hedeflerden ibaret olmadığını ve o anın da yaşanması gerektiğini öğrendim.
Çocuklarım için ben işi bırakmak zorunda kaldım. Çünkü çocuklarıma ben bakıyorum artık. Yani annelik de yapıyorum.
Adım Nilüfer, soyadım Şahaboğlu. Orhan Cemal Fars Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıfım ve şu anda Ankara'da yaşıyorum.
Ben Sami Şahaboğlu, işte Nilüfer Şahaboğlu'nun babasıyım.
Soner Gülü, 14 yaşındayım.
Besim Gülü ben, Soner Gülü'nün babasıyım.
Adım Nisa Çinçin. Şu an Hacettepe Üniversitesi'nde Odyoloji bölümünde 1. sınıf öğrencisiyim.
Adım Nehir, soyadım Karaman, 9. sınıfım. Meryem Dağ, 12. sınıfım.
Ben Cemre Başlıoğlu, Büyük Dalyan Ortaokulu'nda 8. sınıf öğrencisiyim.
Sadece burs vermek değil bence. Yani sizin öğrenciyi buraya almanız, ilgilenmeniz, yani nereden baksanız herhalde bir 5-6 program oldu yani. Ki orada Nilüfer kendi gibi insanlarla bir araya geldi.
Yalnız olmadığını gördü. Bence bu çok daha önemli.
Yani bence güzeldi. Yani zaten benim gibi çok fazla insan var. Ve yani yeni kişilerle tanışmak yani beni mutlu ediyor açıkçası. Ve burası da aynı zamanda etkinlikleri gayet güzel, <laughs> bence eğlenceli geçiyor.
Yani başlarda psikolojik anlamda bayağı zorlandım. Yani ben hala da zorlanıyorum bazen. Ama yani iyi geldi.
Kitap desteği aldım. Sonra psikolojik olarak benimle aynı durumda olan arkadaşlarımızın toplandığı bir psikolojik destek de aldık.
Ya ben voleybolcu ya da veteriner olmak istiyorum. Yani şu an ama en çok voleybolcu olmak istiyorum.
Dil bölümünden okumak istiyorum. Ben hostesliğe doğru ilerlemek istiyorum.
İnşaat mühendisliği falan istiyorum. İnşaat üzerinden.
Geleceğe dair hayallerim alanımda uzmanlaşıp sonra iki tarzda tercihim var zaten. Ya bilim alanına geçeceğim ya da kendi alanımda kohlear implant ameliyatları üzerine uzmanlaşmayı planlıyorum.
Hostes olmak istiyorum.
Sağlıkçı, hemşirelik.
Hepsinin üniversite okumasını istiyorum her şeyden önce. Yani bir üniversite mezunu olsunlar istiyorum. Sonra güzel bir yerlere gelsin istiyorum. Çünkü annelerin en büyük isteği buydu. Yani çocuklarının okumasını istiyordu. Kendisi çok uğraş veriyordu yani okusunlar diye.
Motive eden şey neydi seni hemşirelik için?
O görüntü.